Pazarlama ilkeleri dersinin yedinci konusu pazarlama stratejileri. Askeri kökenli bir kelime olan strateji kelimesi Yunanca strategos kelimesinden gelmekte olup yol, çizgi, sevk etme, yöneltme, gönderme, götürme ve gütme anlamında kullanılmaktadır. on dokuzuncu yüzyıl savaş sanatı teorisyeni Carl von Clausewitz'in tanımına göre strateji, savaş planı hazırlamak, seferleri bu plana göre biçimlendirmek ve seferdeki çarpışmalara karar vermektir. vermektir. Strateji, işletmeye rekabet üstünlüğü kazandırmak amacıyla işletmenin geleceğine ilişkin şekil verme yolunda yürütülen analiz, hedef belirleme, vizyon oluşturma, planlama ve planların hayata geçirilmesi için gerekli olan örgütsel yapının oluşturulması ve kaynakların tahsisini yapı-, kapsayan bir süreç şeklinde tanımlamak mümkündür. Strateji, strateji süreci bu şekildeki gibi düzenlenmiştir. Buna göre strateji oluşturma süreci işletmenin misyonu ile başlayıp işletmenin paydaşlarına yönelik oluşturduğu hedeflere göre şekillenen bir strateji oluşturma aşaması söz konusudur. Misyon ve hedefler işletme üst yönetimince belirlenir. Ancak hedeflerin belirlenmesi ve strateji oluşturma aşaması hem dış çevre şartlarının analizi hem de işletmenin kapasitesinin analizi ışığında pragmatik bir anlayışla belirlenmektedir. Dış çevre analizi bağlamında müşteriler, rakipler, fiyat kısıtları, yasal düzenlemeler, makroekonomik şartlar, dağıtım kanal sorunları, tedarikçiler ve benzeri faktörlerin mutlaka dikkate alınması gerekmektedir. Öte yandan iç çevre analizi bağlamında ise mevcut işletme performansı, maliyet yapısı, ürün portföyü, marka gücü, Ar-Ge çalışmaları, teknik etkinlikler, çalışanların becerileri, işletme kültürü ve benzeri faktörler dikkate alınarak değerlendirme yapılmalıdır. Strateji oluşturma süreci neticesinde ortaya çıkan stratejiye uygun olarak pazarlama program ve taktikleri geliştirilmektedir. Dönem sonunda ise öngörülen stratejinin ne derece isabetli olduğunu değerlendirmek amacıyla performans değerlemesi yapılır. Sonuca göre takip edilen dönemler için dikkat edilmesi gereken hususlar belirlenir ve ölçülen performans sonucunun iç ve dış analizlerle olan ilişkisi tekrar gözden geçirilir. Stratejik yönetim bir işletmenin gelecekte varmak istediği hedeflerin belirlenmesi ve söz konusu hedeflere nasıl ulaşılacağına ilişkin stratejik seçeneklerin belirlendiği bir süreç olarak tanımlanabilir.
Stratejik pazarlama yönetimi ise işletmenin geleceğinin şekillendirilmesi amacıyla sürekli değişen pazar şartları altında işletmenin mevcut kabiliyet ve kaynak donanımı durumunun analiz edilerek işletme vizyon ve misyonunun oluşturulması ve arzu edilen pazarlama hedeflerine ulaşmasını sağlayacak stratejik alternatiflerin belirlenmesi, pazarlama programlarının formüle edilmesi ve programların uygulamaya konması ve denetlenmesine ilişkin yönetim süreci olarak tanımlanabilir. Dolayısıyla tüm işletmelerin bir stratejik pazarlama planına sahip olması gerekmektedir. Ancak günümüz pazarlarında rekabet üstünlüğü yakalamak için işletmelerin belirli bir stratejik pazarlama planına sahip olmaları yeterli olmamaktadır. Her bir stratejik plan belirli varsayımlar çerçevesinde tasarlandığından değişen pazar şartları söz konusu planları anlamsız kılabilmektedir. Dolayısıyla pazara ve pazarlamaya geleneksel tek yönlü bir bakış açısı yerine pazar dinamizmini şekillendiren olay ve olguları çok yönlü olarak ele alabilmek, dinamik ve stratejik bir bakış açısıyla bakmak rekabette üstünlük sağlamada önemli olmaktadır. Rekabet, belirli bir sektörde faaliyet gösteren işletmelerin kendi aralarındaki mücadelenin boyutunu veya bir işletmenin tüm rakiplerini göz önüne alarak giriştiği mücadeleyi ifade etmektedir. Ancak rekabetin sadece belirli bir sektördeki firmalar arasında yaşanan mücadele olarak düşünülmemesi gerekir. Söz konusu sektörün rekabetçi durumu, sektördeki rekabetin yoğunluğu ve rekabet etkinliğini de dikkate alınması gereken unsurlardır. Dolayısıyla rekabet analizini sektörel analiz ve rakip analizi olarak iki şekilde incelemek gerekir. Sektörel analizde rekabet olgusu bir bütün olarak ele alınarak makro düzeyde ve sektörel güçlere odaklanma söz konusudur. Rakip analizinde ise daha çok bireysel işletmeler seviyesinde, mikro seviyede ve rakip davranışlarını analiz ve tahmin etme söz konusudur. Rekabet stratejisi benzersiz, benzersiz bir değer karması oluşturmak için bilinçli olarak farklı faaliyetlerin seçimi ve bir araya getirilmesi olarak tanımlanmaktadır. Rekabette işletmeler fiyat, kalite, promosyon, tutundurma, reklam ve dağıtım gibi çok sayıda unsurdan yararlanmaktadır. Fiyat rekabetinde işletme pazara sunduğu ürünün fiyatını çeşitli yollarla düşürerek rekabet etme yoluna gider. Fiyat dışı rekabette ise farklılaştırma, ürün kalitesi, teslim şekilleri veya diğer ürün özellikleri bazında rekabet edilmektedir. Dolayısıyla bütün unsurların bir karması şeklinde birden fazla rekabet etme yolunu bulmak mümkün olacaktır. Rekabet stratejisi belirlemede rakiplerin ve rekabet yapısının kapsamlı bir şekilde analiz edilmesi gerekmektedir.
Bir sektördeki rekabet koşullarının incelenmesi bağlamında Porter'ın beş güç modeli önemli bir yardımcı olarak karşımıza çıkmaktadır. Porter tarafından çizilen çerçeveye göre bir sektördeki rekabeti yönlendiren güçler beş başlık altında incelenmektedir. Bunlar piyasaya yeni giren işletmelerin yarattığı baskı ve tehdit, tedarikçilerin pazarlık güçleri, mevcut rakipler arasındaki pozisyon kapma yarışı, müşterilerin pazarlık gücü ve ikame ürünlerin yaratmış olduğu tehdittir. Porter'a göre bu güçlerin kolektif etkisi nihai olarak bir sektördeki kar potansiyelini de belirlemektedir. Rekabet üstünlüğü ya da avantajı, bir ürün veya markanın doğrudan rekabette bulunduğu ürün veya markaya karşı işletmeye üstünlük sağlayan nitelik veya özelliklerini ifade etmektedir. Rekabet üstünlüğünü sağlayan unsur, ürüne ait bir özellik olabileceği gibi, ürünle ilişkilendirilmiş olan yardımcı hizmet, üretim şekli, dağıtım kanalı veya özel bir satış tekniğinden de kaynaklanabilmektedir. Bu söz konusu üstünlük görece olup ürünün bulunduğu pazardaki diğer rakiplere göre tanımlanmaktadır. Bir rakibin rekabet üstünlüğü çok farklı faktörlerden kaynaklanabilir. Porter'a göre işletmenin rekabet üstünlüğünün kaynaklarını iki başlık altında incelemek mümkündür. Maliyet liderliği ve farklılaşma. Maliyet liderliği piyasadaki ürünlere benzer ürünleri en düşük fiyata sunmak esasına dayanırken farklılaşma, ürün kalitesi ve özellikle aracılığı, özellikleri aracılığıyla tüketicilerin dikkatini çekme temeline dayanmaktadır. Değer zinciri bir işletmenin arz yanının, yani ham madde, iç lojistik ve üretim süreci, talep yanına yani dış lojistik, pazarlama ve satış, satış sonrası hizmet bağlanmasını sağlayan katma değer yaratıcı bir dizi faaliyet olarak gösteren bir modeldir. Değer zinciri modeline göre işletmeler tüketici için değer yaratma sürecinde iki tür faaliyet içindedir. Birincisi temel yani asıl faaliyetler olup iç lojistik, üretim, dış lojistik, pazarlama ve satış ile satış sonrası hizmetlerden oluşur. İkinci grup faaliyetler ise destek faaliyetleri olup işletmenin yapısı, insan kaynakları yönetimi, teknolojik gelişme ve tedarik faaliyetlerinden oluşmaktadır. Rekabet stratejisinin oluşturulmasına temel teşkil edecek olan rekabet avantajı analizinde ilk adım başlıca rakipler için değer zinciri haritasının çıkarılması ve analizidir. Ortaya çıkan rakip değer zincirler, zincirleri işletmenin kendi değer zinciri ile mukayese edilmelidir. Bu mukayese ile işletme sektördeki firmaların görece üstünlüklerini görme fırsatı yakalayacak ve kendi rekabet üstün, üstünlüğünü kaynaklarını güçlendirme yolunda yeni ufuklar kazanacaktır. Ancak değer zinciri analizinin statik yapıda olmaması gerekir. Çünkü değişen pazar şartlarının rekabet üstünlüğü sağlayacak stratejilerin oluşturulabilmesi için dinamik ve analitik düşünmeyi gerektirmektedir. Bu süreçte mutlaka tüketici değer yargılarının ve pazarın hangi yönde hareket etmekte olduğu, rakiplerin ve tüketicilerin bu değişimlere ne tür tepkiler verme eğiliminde olduklarının da incelenmesi ve takip edilmesi gerekmektedir. Günümüz iş dünyasında işletmeler farklılaşabildikleri ölçüde başarılı olacaklardır. Michael Porter'ın Rekabet Avantajı adlı kitabında temel farklılaşma stratejileri üç başlık altında ele alınmaktadır. Maliyet liderliği, farklılaşma ve odaklanma. Maliyet liderliğinde amaç piyasadaki ürünlere benzer ürünleri en düşük fiyatla sunma esasına dayanırken, farklılaşma stratejisi ile fiyat kaygısı olmaksızın ürün kalitesi ve tüketici dikkatini çekme amaçlanmaktadır. Odaklanma stratejisinde ise amaç küçük bir pazar bölümünün ihtiyaç, istek ve beklentilerinin pazardaki rakiplerden daha iyi karşılanması yoluyla ortalamanın üzerinde bir gelir elde etmektir. Düşük maliyet liderliği stratejisi birçok işletme için başarının temelini teşkil etmektedir. Birçok sektörde düşük maliyetle üretim yapan ve çoğunlukla da en yüksek satış hacmini yakalayan firmalar bulunmaktadır. Düşük maliyet yapısına sahip işletmeler bulundukları sektör ortalamasının üzerinde gelir elde etme şansına sahiptirler. Temelde farklılaşma stratejisinin amacı tüketicileri belirli bir ürüne karşı daha bağlı hale getirmek ve fiyata karşı duyarlılığını azaltarak rakiplerine karşı avantaj elde etmektir. Bu strateji işletmenin değer yaratan tüm faaliyetlerinde farklılaşma yoluna giderek ortalamanın üzerinde getiri sağlamayı hedeflemekte olan bir rekabet stratejisidir. Farklılaşma stratejisinin uygulanmasında çeşitli yaklaşımlar söz konusudur. Bunlardan başlıcaları ürün farklılaştırılması, hizmet farklılaştırılması, kanal farklılaştırılması, marka ve imaj farklılaştırmasıdır. Odaklanma stratejisi bir tür farklılaşma stratejisi olmakla birlikte özel olarak değerlendirilmesi gereken bir pazarlama stratejisidir. Odaklama stratejisinin benimsemiş olan bir işletme ister farklılaşma ister düşük maliyet liderliğinin stratejisini benimsemiş olsa da Hizmet verdiği pazarın küçük bir bölümüne veya bir mamul hattına satış yapma yoluna gider. Odaklanma stratejisinin temel söylemi mükemmel müşteri hizmeti ve kayıtsız şartsız müşteri memnuniyetidir. Yani bu yaklaşımın en belirgin özelliği tüketici isteklerine en mükemmel şekilde hizmet verebilmek amacıyla müşterinin istediği şekilde ve şartlarda hizmet sunumu ve uzun dönemli müşteri memnuniyeti ilişkilerinin korunmasıdır. Rekabet avantajının temeli sizinle rakibiniz arasında yaratabileceğiniz farklılığa bağlıdır. Pazarlama stratejileri açısından bakıldığında yaratılacak olan farklılığın temel müşteri için değer yaratma bağlamında olması gerekli kılınmaktadır. Değer yaratma yarışı ise tüketici ihtiyaç beklentilerini daha iyi ve daha etkin karşılayan ürün ve hizmetlerin tasarımı ve pazara sunumu ile mümkündür. Dolayısıyla müşterilerini daha çok memnun eden ve onların sadakatini kazanan işletmeler uzun dönemde rekabet avantajı kazanacaktır ki bu da işletmeler için başarının en önemli anahtarıdır. Pazarlama faaliyetlerinin temelini teşkil eden en önemli iki görevden biri uygun hedef pazar seçimi, diğeri ise seçilen hedef pazara uygun pazarlama karması oluşturmaktır. Hedef pazar seçimi, pazar bölümlemesi neticesinde ortaya çıkan pazar bölümlerinden bir veya birkaçının söz konusu pazar bölümlerinin çekicilikleri ve işletmenin kaynak ve beceri potansiyeli ışığında belirlenmesi işlemidir. Hedef pazar seçiminde üç farklı strateji alternatif olarak sunulmuştur. Birincisi farklılaştırılmamış hedef pazar seçim stratejisi. İşletmenin oluşan pazar bölümleri arasında herhangi bir ayrım yapmaksızın tüm pazara tek bir pazarlama karması ile hizmet etme esasına dayanır. İkincisi farklılaştırılmış hedef pazar seçim stratejisi. Tüketici ihtiyaç ve isteklerinin sektörden sektöre değişiklik gösterdiği durumlarda etkin olarak kullanabilmektedir. Üçüncüsü ise odaklanma hedef pazar seçim stratejisi. İşletme pazarının büyük bir kısmında faaliyette bulunmak yerine bir kısmında veya özel bir tüketici kitlesine hizmet verme konusunda uzmanlaşmayı tercih eder. Büyüme, bir işletmenin gelişmesinin ve başarısının sürdürülebilir olmasını sağlayan en önemli amaçtır. Ancak büyümenin pazar payı bağlamında mı yoksa finansal performans anlamında mı algılandığı işletme yönetiminin vizyon, misyon ve hedefleri ile ilgilidir. Genel olarak bakıldığında işletmelerin büyümeleri içsel büyüme ve dışsal büyüme olarak iki başlık altında incelenebilir.
Dışsal büyüme, işletmenin başka işletmeleri satın alması, başka işletmelerle birleşmesi veya stratejik ortaklıklar oluşturması yoluyla yapılan türdeki büyümelerdir. İçsel büyüme ise işletmenin kendi pazarlama faaliyetleri yoluyla büyümesini ifade etmektedir ki burada daha çok buna değinilmektedir. İşletmelerin önünde dört farklı büyüme seçeneği bulunmaktadır. Birincisi, işletmenin mevcut ürünleri ile mevcut pazardaki satışlarını ve pazar payını artırma veya mevcut ürünün kullanımını artırma esasına dayanan nüfuziyet stratejisidir. İkinci alternatif ise pazar geliştirme stratejisi olup bu yaklaşımda mevcut ürün yeni pazarlara taşınarak büyüme sağlanmaya çalışılır. Büyüme stratejilerinden üçüncüsü ise mevcut pazara yeni ürünler sunarak satış potansiyelinin artırılması şeklindeki ürün geliştirme stratejisidir. Dördüncü alternatif ise çeşitlendirme stratejisi olup büyümenin hem yeni pazarlara girerek hem de yeni ürünler pazara sürerek sağlanması esasına dayanmaktadır. Konumlandırma, mevcut ve potansiyel müşterilerin zihninde arzu edilen bir noktanın elde edilmesi sürecidir. Konumlandırma, ürünü, markayı ya da kurumu, seçilen pazar bölümleri, rekabet koşulları ve şirket olanakları bakımından en uygun yere konumlayarak tüketicinin algılarını, tutumlarını ve ürün kullanma alışkanlıklarını belirlemeye çalışan bir süreç olarak da ifade edilebilmektedir. Konumlandırma, basit fiziksel bazda olabileceği gibi daha karmaşık özellikler bazında da yapılabilmektedir. Hatta konumlandırma işlemi fiziksel özellikler dışında ürünle özdeşleştirilebilen soyut nitelikler bazında da yapılabilmektedir. Konumlandırma sürecinde yaygın olarak kullanılan yöntemlerden bazıları şunlardır. Ürün özelliklerine göre konumlandırma, faydaya göre konumlandırma, fiyat kalite eksenli konumlandırma, ünlü kişi yardımıyla dikkat çekme, rakiplere göre konumlandırma, kültürel simgeler kullanarak konumlandırma, yeniden konumlandırma. Pazar konumuna göre pazarlama stratejilerini iki başlık altında incelemek mümkündür. İlk olarak pazara giriş konumu ve pazardaki konuma göre uygulanacak pazarlama stratejileri incelenmekte olup, bu bağlamda pazarda öncü konumda ve rekabetçi izleyici konumundaki işletmeler için pazarlama stratejileri üzerinde durulmaktadır. Takiben pazardaki güç konumunu korumaya yönelik yeni pazarlama stratejileri de incelenmektedir.
Pazar konumuna göre pazarlama stratejilerinden birincisi pazar giriş konumuna göre pazarlama stratejileri. Pazar için yeni bir ürün, ürünün farklı pazarlara farklı zamandaki sunulmasından kaynaklanan bir uygulamadır. Örneğin yeni çıkan bir teknolojik ürün ile önce gelişmiş ülke pazarlarında sunulduktan sonra daha daha az gelişmiş pazarlara transfer edilir. İkincisi öncü lider işletmeler için pazarlama stratejileri. Öncü işletmeler çeşitli şekillerde yeni pazarlar oluşturarak öncü konumunu elde etmektedirler. Yeni pazar oluşturma şekilleri arasında yeni bir ürün geliştirmek, yeni bir pazarlama sistemi oluşturmak ya da faaliyet giderlerini ciddi şekilde düşüren veya ürünün pazarda bulunabilirliğini iyileştiren bir süreç yaratmaktır. Üçüncüsü rekabetçi izleyiciler için pazarlama stratejileri. Rekabetçi izleyenler ise öncü işletmelere karşı mücadele eden ve onlardan pazar payı kapmaya çalışan işletmelerdir. Ancak bu işletmeler büyümelerini sadece öncüden pazar payı çalarak değil, pazarı genişleterek de pazar paylarını artırabilirler. Ee, dördüncüsü güç konumunu korumaya göre pazarlama stratejileri. Rekabet bağlamındaki konumu açısından ele alındığında işletmeler dört grup altında incelenir. Pazar lideri, saldırgan, pazarı takip eden ve niş oyuncular olarak isimlendirilir. Dolayısıyla rekabetçi pazarlarda tüm işletmeler olası saldırılara karşı teyakkuzda bulunmak zorundadır ve gelecek saldırıların olumsuz etkilerini azaltmak için çeşitli savunma mekanizmaları geliştirmek durumundadırlar. Saldırıya yönelik pazarlama stratejilerinde başarı üç temel ilkeye bağlıdır. Birincisi güç ilkesi, rakibin gücünden daha üstün bir güç, kesin sonuç almak amacıyla kritik bir anda ve kritik bir noktada yoğunlaştırılmalıdır. İkincisi saldırganlık ilkesi, rakip üzerinde baskı kurmanın ve kontrolü elde etmenin en iyi yolu rakibin zayıf olduğu noktalara saldırı yapmaktır. Üçüncüsü ise sürpriz ilkesi. Rakibe saldırı hiç beklenmedik bir anda ve yerden yapılmalıdır. Son e, strateji savunmaya yönelik pazarlama stratejileri. İşletmeler bir yandan büyümeye çalışırken bir yandan da sahip oldukları pazarları muhafaza etmek durumundadırlar. Pazar lideri genellikle ortada durur ve pazardaki diğer firmaların hedef tahtası şeklinde bulunur. Örneğin Coca-Cola Pepsi'ye karşı, Gillette Wilkinson Sword'a karşı, Ülker Eti'ye veya Piyale'ye karşı hep bir e, savunma konumunda olmak zorundadır.
Savunmaya yönelik stratejilerin amacı saldırılma riskini azaltmak, muhtemel bir saldırının şiddetini kırmak ve saldırganların daha zayıf saldırılara yönelmesine sebep olacak girişimlerde bulunmaktır.